Evet, şimdi kulak çöpü etkinliğimizi e, yapmaya başlayacağız. Şöyle bir e, şu şekli kafasını, e, ayaklarını, kollarını yapacak çocuklar. Şimdi onları dağıttık, herkes başladı. Evet, şimdi başlayın bakalım. Siz de ailenizde bakalım kim ince, kim önce yapacak? Kimse bilmiyor. Bakalım. Yaptın mı? Bakalım. Bence tam olmadı.
Yaptım.
<laughs> Bakayım kim yaptı?
Yaptım. Yaptım.
Bedirhan, kollar nerede?
Öğretmenim yaptı.
Bakayım Erdem. Tamam Erdem, olmuş. Aferin. Sence benziyor mu? Sence buna sanki benzemiyor gibi. Evet. Ela. Ela. Oo. Bakayım Yağmur. Bakalım, bakalım, bakalım. Evet. Bakalım. Onu boyamıyoruz. Sadece yapıyoruz. Tamam.
Öğretmen.
Bakalım. Evet, evet. Bakalım Zümra sen ne yaptın ama ben sana yap demiştim.
Öğretmenim bitmedi ki.
Ben boya demedim. Sadece kulak çöpleriyle böyle kollarını yap dedim, biliyorsun. Hadi. Boyamıyoruz. Yapıyoruz. Hadi bakalım. Demir. Demir. Oldu mu sence? <laughs> Evet, evet bakalım. Tamam, teşekkür ederim çocuklar.